Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde noktalama işaretlerinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yoktur? Eğitim alanında akla ve bilimsel yöntemlere uygun programlar benimsenmezse olumlu sonuçlar elde etmek imkansız hale gelir. Şimdi burada şart ekini almış bir sözcük var ise veya bu sase şart kipi de olabilirdi. Şart ekini almış sözcüklerden sonra virgül kullanılmaz. Bu cümlede kullanılarak hata yapılmış. Dolayısıyla bunu geçiyoruz. Atatürk tarafından bin dokuz yüz otuz beşte kurulan Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Ankara Üniversitesi'nin fakülte olarak kurulan ilk birimidir. Şimdi burada bir sayı var. Sayılara getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Burada sıkıntı yok. Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi özel addır. Bu özel adda tarih ve coğrafya sözcükleri arasında ile anlamına gelen kısa çizgi vardır. Dolayısıyla bu kullanım da doğru. Ayrıca fakültesi sözcüğünden önceki kısım bu cümlenin öznesi olduğu için özneden sonra virgül kullanılmış. Burada da bir sıkıntı yok. Ankara Üniversitesi özel addır. Fakat bu özel ad bir kurum olduğu için buna gelen ek kesme işaretiyle ayrılmaz. Burada da ayrılmamış. Burada da sıkıntı yok. Ayrıca cümle tamamlanmış bir cümle sonunda nokta kullanılmış. Burada da sıkıntı yok. Dolayısıyla bu cümle noktalama açısından hatasız. Cevabımız B seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Sınıfın birincisi olan Erkam, yakın arkadaşı Hasan, kardeşi Yunus Emre ve uzaktan akrabası Mert ile birlikte hazırlamıştı bu projeyi. Hazırlamıştı yüklem, hazırlayan kim? Sınıfın birincisi olan Erkam, özne. Şimdi bir cümlede özneden sonra virgül de kullanılabilir, noktalı virgül de kullanılabilir. Özneden sonra eş görevli ifadeler varsa ve bunların arasında virgül kullanılmış ise artık özneden sonra virgül değil noktalı virgül kullanılır. Böyle bir durum söz konusu değil ise özneden sonra virgül kullanılır. Şimdi burada özneden sonra bakın burada virgül var. Yani eş görevli ifadeleri ayıran bir virgül var. Hasan, Yunus Emre gibi eş görevli özel adları ayırmış. Dolayısıyla biz artık özneden sonra virgül değil noktalı virgül kullanmalıyız. Dolayısıyla bu cümlede de hata var. Bunu da geçtik. Rus edebiyatının ünlü sanatçısı Tolstoy, nasıl ki kafa sayısı kadar düşünce varsa kalp sayısı kadar da sevgi çeşidi vardır demiş. Şimdi burada iki nokta yanlış kullanılmış. Bunun nedeni şu. İkinci tırnak işaretinden sonra, yani tırnak kapatıldıktan sonra bir yüklem varsa ve bu yüklem daha önceki, yani birinci tırnaktan önceki kısmı tamamlıyor ise, ki burayı tamamlıyor, burası cümlenin öznesi. Buraya asla ve asla iki nokta gelmez. Bunun nedeni şudur. Bir cümlenin ögeleri arasında iki nokta olmaz. Bunun yerine buraya sadece virgül gelebilir, bu bir. Ayrıca burada şart eki almış bir sözcük var. Varsa, yani var ise şart ekini almış sözcüklerden sonra virgül kullanılmaz. Burada da kullanılmış, hata yapılmış. Yani bu cümlede iki tane noktalama hatası var. Bunu da geçtik.
İnsanoğlunun kendine olan güveni arttıkça büyük engeller bir bir küçülür gözünde, her şey daha da kolaylaşır. Şimdi burada bir zarf fiil eki var, dıkça dikçe. Şimdi biz biliyoruz ki ıp, arak, arak, ınca, dıkça gibi on üç tane zarf fiil ekimiz var. Zarf fiil eki almış sözcüklerden sonra virgül kullanılmaz. E burada kullanılarak bir hata yapılmış. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.